Selam. Şu an Bostancı'dayız. Elif'i bekliyoruz. Evet, burada bir birini bulduk.
Kaç kere çektim lan? Bana, bana bak döveceğim sizi.
İlknur'un tuvaletten çıkışını bekliyoruz. İki saat oldu.
Bunu da görmüyor çocuk.
Evet, bana altın kemer takıyor.
Altın kemer takıyoruz.
Sağ ol. Yapıyorum.
Bana niye telefon almıyorsun?
Kimin telefonu?
Bana niye telefon almıyorsun?
Kimin telefonu?
Bu kimin telefonu?
Seninki nerede?
Attım çöpe.
Bu kiminki?
Bana telefon almadın diye sinirlendim, kırdım.
Telefon alır mısın?
Bana niye telefon almıyorsun? Niye bana telefon almıyorsun?
Biraz daha büyük alacağız.
on üç istiyorum, on üç istiyorum. Hayır.
E sonuç?
E, Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum soruyu.
Ekleri aldık. Şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Annemler de arkada. Geldik. Ben bile korkuyorum. Söyle. Annem çok korkmuş. Ya bu arada kırk yılda gerçekleşen kırk yılda gerçek kırk yılda bir gerçekleşen olay bize denk geldi. Çünkü kendi içinde normalde bu kadar dönmüyordu.
Hayır,
Yine değiştirmişler. Her zaman değiştiriyorlar burada.
Gel binelim hadi.
Neye bineceğiz? Salıncağa mı?
Hadi.
Güzeldi ama biraz panik atak geçirdim.
Salıncağa biner misin?
Salıncağa bineceğiz.
Salıncağa bindim bu sefer.
Ben oraya hiçbir şey yok.
I believe I can fly.
Ciğerleri çıkmışlar, bağırıyor. Hiçbir şey yok burada şu an.
Kırılmış boğazım.
Tam süper görlüğümü göstereceğim. Bekleyin. Elif daha burada kaldı. <laughs> Biz ölürken annem <laughs> sanın midye yiyecek. Anne bekle. <laughs> Gider ama. Gelir ama.
Başımı alır gider ama.
Luna Park'tan çıkıp eve gidiyoruz.